Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün gene sizin en çok sorduğunuz sorulardan birisine cevap vereceğim. Diyelim ki sezaryen olmak zorundasınız. Bir tıbbi neden var ya da siz sezaryen olmayı tercih ediyorsunuz. Bu sezaryenin zamanlamasını nasıl yapacağım? En uygun zaman ne zamandır? Gibi bir soru sorabilirsiniz. Bu sorunun yanıtını bu videoda anlatacağım. Biliyorsunuz sezaryen denince ilk akla gelen şey şu. Haftaya salı günü gelsen otuz sekiz hafta oluyorsun, otuz dokuz hafta oluyorsun. Sabah onda ameliyat defterine yazdık. Sabahtan gelirsiniz, sezaryeninizi yaparız. Buna biz planlı sezaryen diyoruz. Bir de bunun dışında doğum başladıktan sonra yapılan, yani eylemde sezaryen dediniz ve benim de uygulamaya çalıştığım sezaryen şekli var. Peki bu yöntemlerden hangisi anne ve bebek için daha sağlıklı? Neden ben eylemde sezaryen kısmını daha çok seviyorum? Herhalde gecenin yarısı üçte gelip sezaryen yapmayı çok sevdiğimden değil. Ben de bir hekim olarak planlanmış bir sezaryen ameliyatına girsem hem sosyal hayatım, özel hayatım etkilenmez. O gün gider ameliyatımı yapar. Hayatıma kaldığım yerden devam ederim. Eylemde sezaryen olacağı zaman ben belki gece üçte geleceğim. Belki pazar günü bir aile toplantısını yarım bırakıp geleceğim ve sezaryen yapacağım. Aynı şekilde aileler için de planlı bir sezaryenin belli avantajları var. Mesela kuaföre gidip hazırlanıp gelebiliyorsunuz, odanızı süsletebiliyorsunuz. Ama bu bakış açısı hem hekim adına, kendi adıma hem aileler adına birazcık bencilce bir yaklaşım. Çünkü doğumun ana öğesi bebek. Bebek için acaba hangisi daha sağlıklı? Bizim bakmamız gereken ana nokta burası. Benim gece kalkıp sezaryana evden gelmemin, tercih etmemin ana noktası da bebeklerimizin sağlığı. Bahçemizde çok güzel bir vişne ağacımız var gördüğünüz gibi. Çiçek açmaya başladı. Bu çiçekler herhalde bir ay, bir buçuk ay sonra vişneye dönüşecek ve biz o vişneleri toplamaya çalışacağız. Şu anda çiçeklerin hepsi aynı gözüküyor. Hepsi beraber olgunlaşmaya başladılar. Toplamaya başladığımız zaman tüm vişneleri aynı gün toplamayacağız. Olgunlaşmış olanları toplayacağız. Belki birazcık daha zamanı ihtiyaçları olanları bir hafta sonra toplayacağız. Yani aynı anda büyümeye başlamış olsalar bile olgunlaşma dönemi aynı anda bitmiyor. Bebekler için de durum bundan çok farklı değil. En uygun doğum zamanı olgunlaşmalarının tamamlandığı zaman. Peki bu zaman ne zaman? otuz yedi hafta ile kırk iki hafta arasında doğuyor miat bebekler. Ama her biri birbirinden farklı günler doğuyor. Bazı bebek otuz sekizinci haftada doğabiliyor, bazısı kırk bir haftada doğabiliyor. Ve ailelerin en büyük gözden kaçırdığı nokta bebeklerin gelişimi. Çünkü sizler muayeneye geldiğiniz zaman ortak olarak sorduğunuz ilk soru bebeğim kaç kilo olmuş? Kilo ağırlıktır ve bizim için büyüme göstergesidir. Bebeğinizin ne kadar büyüdüğünü gösterir. üç kilo mu oldu, dört kilo mu oldu? Ama bebeğin büyümesi olgunlaşmasının bir göstergesi olsa da asıl olgunlaşma bebeğin gelişimidir. Yani burada ayırt etmek gereken nokta şu: büyüme ve gelişme birbirinden farklı şeylerdir. Peki bebeğin gelişimi nasıl oluyor? Hepimizin organları var. Akciğerlerimiz var, karaciğerimiz var, böbreğimiz var. Bebeğinizde de tüm bu organlar dokuz ay boyunca gelişmeye devam ediyorlar. Hatta bazılarının gelişimi doğum sonrasında bile devam ediyor. Örneğin beyin gelişimi iki yaşına kadar devam ediyor. Dolayısıyla bu gelişimler dokuz ayın sonuna doğru ancak tamamlanmaya başlıyor. Bu dokuz ay boyunca aslında bebeğiniz bu organların hiçbirini neredeyse kullanmıyor. Karaciğerini, böbreğini kullanmıyor. Size kirli maddeleri gönderiyor. Anne temizleyip temizleri kordondan geri gönderiyor. Aynı şekilde oksijeni kullanıyor. Karbondioksit üretiyor. Annesine gönderiyor.
Annesi onu nefes alıp akciğerleriyle temizleyip tekrar temiz havayı oksijen şeklinde bebeğine gönderiyor. Yani anne karnında bebek nefes de almıyor, akciğerlerini kullanmıyor, karaciğerini de kullanmıyor, böbreğini de kullanmıyor aktif bir şekilde. Ama doğum anında bebek doğduktan sonra göbek kordonunu kestiğimiz anda anne de bebek de ayrılmış oluyor. Dolayısıyla o andan itibaren bebek annesinin organlarını kullanamıyor. Kendi akciğerini, kendi karaciğerini, kendi böbreğini kullanmaya başlıyor. Bu organlardan da gelişimi en son tamamlanan akciğer. Yani göbek kordonunu kestiğimiz andan itibaren bebek oksijen kaynağını kaybetmiş oluyor. Yeni bir oksijen kaynağı bulması gerekiyor. Bu da kendi solunumu. Artık kendi akciğerlerini kullanmak zorunda. Eğer bebeğin akciğer gelişimi yeterince tamamlanmadıysa doktorunuz doğumdan sonra size şunu söylüyor. Bebeğiniz nefes almakta zorlanıyor. Onu bir süre yoğun bakımda destekleyeceğiz. Oksijen vereceğiz. Cihaza bağlı olarak birkaç gün bizimle kalması gerekiyor. Senaryonun bu şekilde olmaması için ne yapılabilir? Mümkün olduğunca olgunlaşmanın tamamlanması için bebeğe zaman vermek gerekir. Yani doğum eylemi başlamadan, doğum başlamadan gebeliği sonlandırmamak gerekiyor. Çünkü hala hekimler olarak doğumun nasıl başladığını tam olarak bilmiyoruz. Bununla ilgili birçok hipotez var. Ama bunlardan bir tanesi bebeğin akciğerindeki sürfaktan dediğimiz maddenin artarak annenin kanına geçmesi ve anne ben doğuma hazırım mesajını iletmesi olarak biliyoruz. Dolayısıyla akciğerin olgunlaşması doğum başlatan etkenlerden bir tanesidir ve solunum problemlerinin özellikle daha az olması için ve buna benzer hipoglisemi gibi, şeker düşüklüğü gibi ve metabolik sendromlar gibi birçok şeyin daha az yaşanması için, sarılığın daha az yaşanması için mümkün olduğunca doğum kendiliğinden başlamalı. Sezaryen bile yapılacak olsa ondan sonra yapılmalı. Tabii bu durumun bazı istisnaları var. Bazen belli gebelikteki tehlikeli durumlarda doğumun başlamış olması anne ve bebek için riskli olabiliyor. Örneğin bebeğin eşinin aşağıda yerleştiği plasenta previa dediğimiz durum gibi. Burada doğumun başlaması bir kanama başlatabilir ve bu kanama anne ve bebek için riskli olabilir. Bu gebelerde tabii ki planlı sezaryen yapmamız gerekiyor. Ama sezaryen gerekçelerinin birçoğunda planlı sezaryen gerekli değildir. Örneğin makat doğumda planlı sezaryen yapmanız gerekmez. Bebeğiniz iri ise planlı sezaryen yapmak gerekmez. Çünkü özellikle iri bebeklerde solunum sıkıntısı daha fazladır. Bebeğiniz dört kilonun üzerinde doğacaksa o bebekte solunum sıkıntısı daha fazla olabilir. Özellikle şeker düşmesi, hipoglisemi daha fazla olabilir. Burada iyi seçenek, siz bebeğin kilosu fazla olduğu için sezaryen olacak olsanız bile doğum başladıktan sonra yapılmasıdır. Benim sıkça bahsettiğim, örnekler verdiğim anne bebek dostu sezaryenin en önemli, en değişmez altın kuralı doğumun kendiliğinden başlaması bu nedenle. Ben bazen görüyorum bazı yerlerde işte anne bebek dostu sezaryen yaptık, ten tene temas yaptık sezaryanda. Sezaryanda sadece ten tene temas yapmak, anne bebek dostu sezaryen yapmış olmak değildir. Siz doğumun kendiliğinden başlamasına izin vermiyorsanız hiçbir zaman bebek dostu olamazsınız. Öncelikle bırakın bebekler kendi doğum günlerini kendileri seçsinler. Ben dünyaya gelmeye hazırım desinler. O zaman biz onları kucaklayalım, karşılamaya hazırlanalım. Böylece gerçek anne bebek dostu doğumları yapabiliriz hep beraber.